Arkadaşlar, otomatik bilgi paylaşımında erteleme çalışmaları başladı. Özellikle 7 ülke için şu anda büyük bir ümit var. O ülkeler hangileri? Almanya, Belçika, Fransa, Hollanda, Avusturya, İsviçre ve İngiltere. Ümit ediyoruz ki diğer bu sene verilecek 53 ülkede içinde, onlar için de bir çalışma yapılır ve onlar da 2022 yılına kadar ertelenir. Önceki videomda bildirmiştim. Pazartesi gecesi size erteleme çalışmaları başlamıştı yine. Dün de bir milletvekili mecliste bu konuda açıklama yaptı ama tabii açıklamada tam net bir şey yok onun açıklamasında. Yine konu onun açısından ortada ve yaptığı açıklamanın bir tanesi de biz diyor yurt dışındaki gurbetçiyi bilgilendirdik diyor. Bu açıklama doğru değil. 25 Ağustos 2020 tarihinde Gelir İdaresi Başkanlığı bilgilendirme yapmıştı rehberle. O bilgilendirme ne var? 54 ülkeyi vereceğiz diyor. Bu senenin sonunda 5 ülkeyi erteledik diyor. Sonradan da İngiltere'den İsviçre de buna katıldı. Sizi vereceğiz diye açıklama yapılıyor. Bunun neresi bilgilendirme? İş bitmiş, her şey tamam olmuş. Ondan sonra bilgilendirme yapılıyor. Bunun adı da biz yurt gurbetçiyi bilgilendirdik diyor. Ne diyor? Nasıl bilgilendiriyorsun? Git diyorsun, ülkendeki vergi daireleriyle uyumlu çalış. Bunun adı bilgilendirme. Yani bilgilendirildiğin zaman bir insanları, bunlardan o insanlar bir işlem yaparlar veya bir şey yapmaya zamanlar olur. Bu da o milletvekilinin bu konuyu ne kadar bildiği, bu konu hakkında ne kadar çalıştığına dair bize ne verdi? Bilgiler verdi. Millet de ne diyor yazıyor. Yorumları internette okuyorum. İstifa et diyor. Evet arkadaşlar. Gurbetçinin gurbetçiden başka dostu yok. Bunu burada gördük. Türkiye'de medya ne yapıyor? Bunu haber yapmıyor arkadaşlar. Çok kısa ve küçük haberler bazılarında çıktı. O da işte öylesine. Yani bir televizyon tartışmasıdır. Bir televizyonlarda böyle geniş bir şekilde bu konunun açıklanması yönünde bir şeyler yok. Avrupa'dakiler de ne yapıyorlar? Televizyonlar anlatıyor, anlatıyor. Yok diyor ortam şöyle böyle. Ne yaptı git diyor işte biz size dilekçe yazarız. Biz sizi kişisel verileri koruma kanununa bu aykırı. Oradan ne yaparız? Sizi kurtarırız. Dilekçe yaz. Orada millete para kopartacaklar ki bunlar çalışmıyor. Öbür taraftan ne yapayım? Şöyle yapın böylesi. Ondan sonra bir kafa işareti. Ne yapalım? Kafa işareti bizim avukata veya bizim müşavire bir uğrayın. Arkadaşlar bu işten çoğu kişi menfaat elde etmeye çalıştı. Gurbetçiyi düşünen kimse yok.
Ama öyle veya böyle, yani dediğim gibi biz elimizden geleni yaptık. Yazılı basında, işte videolarla ulaşabildiğimiz insanlara bunu iletmeye çalışıyoruz. Çünkü eğer bu ertelenmezse 2022 yılına kadar gurbetçinin %80'i etkilenecek ve buradan sonra gurbetçi için bir milat başlıyor. Yani bazıları belki kendi ülkelerine, ülkeye geri dönerler Türkiye. Bazıları sınır dışı edilecektir. Bazıları hapse girecektir bazı ülkelerde. Çin ve Rusya gibi. Çünkü burada öyle veya böyle adam normal 10 sene önce gitmiş diyelim, para yatırmış oraya. Makbuzu yok elinde. Gelecek bunun hesabını verecek öyle kişiler. Bazıları emekli maaşlarını orada almışlar. Vergi orada ödedik yine. Burada kendi ülkesinde bildirmemiş. Yani ben kendimden biliyorum yani. Ben söyledim bazılarına, adamın haberi yok. Önceden, bunu duymamadan önce. Ya dedim sen emekli maaş alıyorsan onu Finlandiya'ya bildirmen lazım. Veya işte hangi ülkeydi. Ya öyle mi diyor? Adamlar bildirmemişler. Bugün şimdi geldi. Sorun yaşayacaklar. Yani insanlar hata yapmışlardır. Bu hatanın ne oldu? Çoğu bu olay sonucunda farkına vardı. Bu insanlara bir fırsat vermek lazım ki bu hatalar düzeltilsin. Bunun için de Cumhurbaşkanımızın 2022'ye kadar bir erteleme kararı vermesi gerekiyor diye söylüyordum. 30 Kasım'da bir video doldurdum bu yönde. Ondan sonra gene akabinde 18 Aralık'ta da köşe yazısı yazdım Taka Gazetesi'nde. Cumhurbaşkanımız bize bu yurt dışındaki gurbetçiye yardım etsin yine. Çünkü zor durumda yine. Ondan sonraki pazartesi 21 Aralık günü de görüyoruz ki bizim Maliye Bakanımız bu işe el atmış. Yani bu da gözüküyor ki Cumhurbaşkanımız yani olaya el koymuş gibi. Ondan sonra da ertesi günde milletvekili AK Parti'den çıkıyor, mecliste bir konuşma yapıyor ama o milletvekili tabii bu işte büyük sorumluluğu olduğu için hatanın başındaki kişilerden gurbetçi bilgilendirmemişler. 2017'den sonra bilgilendirmeleri gerekiyordu en son. Çünkü bu 2011'de imza atılmış ama 2017'de Mayıs ayında meclisten geçmiş. Yurtdışı Akraba Topluluklar Başkanlığı, UETD, Yurtdışı Derneği bu. Bunlar aracılığıyla gurbetçinin bilgilendirilmesi gerekiyordu. Bu arada konsolosluklar, büyükelçilikler, işte dediğim gibi bazı sivil toplum örgütleri, MÜSİAD gibi yurt dışında etkin olanlar bilgilendirme yapmalar lazımdı. Kimsenin bu konuda bir şey yaptığı yok. Gelmişler 25 Ağustos 2020'de rehberi açıklanıyor. Herkes farkına varıyor. Ondan sonra da bir buçuk aydır da Yurtdışı Akraba Topluluklar Başkanlığı bazı şeyler, çabalar yapıyor ama çabaların bir katkısı yok şu anda. Eğer bu bir haftaya kadar ertelenmezse hiç kimseye bir faydası bunun yok. Gurbetçi yollara düşmüş, perişan halde.
Korona var artık. Korona nedeniyle hareket zor. Ne yapacağını da bilmiyor. Panikle gidiyor Türkiye'de parasını çekiyor. Hesabı kapatıyor. Ama bu yetmiyor ki, onu hesabı kapattığın anda o yıl yine o bildiriliyor. Yani bazı şeylerin yapılması gerekiyor. Gurbetçi bilmediği için hiçbir şey yapamıyor. Sonuçta da ne oldu? Yani birileri aradan biraz da para götürenler de olmuş işte. Ya milleti dolandırıyor, gel sana dilekçe yazayım diyor. İtiraz et. İşte kişisel verilerin koruma kanununa aykırı. Biz de ne diyoruz? Bunlar etkilenmiyor, etkilemiyor hiç. Bunlar çalışmıyor. Çünkü rehberde öyle yazıyor bile. İşte avukatlara 1000 euro falan paralar kaptırmalar. Yani avukatsız bu iş olmaz mı? Olur. Niye gurbetçiye diyeceksin şunu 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 şöyle yap. Bu kadar. Yol gösteren yok arkadaşlar. Bunun için bir sene ihtiyaç vardı. İnşallah erteleme olur. Yani 7 ülke için büyük bir ihtimal olacak ama diğer verilecek 53 ülke var. Bunlar için de yapılması gerekiyor. Çünkü devlet bir baba gibi. Evlatları arasında ayrım yapmaması gerekiyor. Yani tamam 7 ülkedekilerine ediyorsun, onlar yoğun yaşıyorlardı da sen bir tane gurbetçiyi bile Cumhurbaşkanımızın mağdur etmemesi lazım. Kur'an'daki ayeti düşünelim. Bir kişiyi kurtaran tüm insanlığı kurtarıyor. Bir kişiyi öldüren de tüm insanlığı öldürüyor. Yani sen burada ne yapacaksın? Bir kişiyi bile kurtaracaksın gurbetçini bu zor durumdan. Hata devletin, bilgilendirme yapılmamış, 9 sene uyumuş. Bu arada milletvekili ne diyor dün meclisteki konuşmasında? Ya diyor Çin ve Hindistan'ın da yurt dışında gurbetçisi var. Onlar da paylaşım yapacaklar. Biz de yapıyoruz. Tamam da Çin'le Hindistan uyumuş mu? Gurbetçisini bilgilendirmemiş mi? Onu bir söylesene. Siz uyumuşsunuz. Uyuduğunuzun nesini yapıyorsunuz? Savunmasını yapıyorsunuz. Gurbetçi de ne diyor? İstifa et diyor. Mustafa İnanoğlu kaçtı, kurtuldu o partiden. Sen de git. Bu işi beceremedin. Gurbetçi zor durumda. Yani bu insanlar 80 yaşındaki amca nereden internete girecek de bilgilenecek ya? Yurt dışındaki gurbetçiye ne yaptılar? Seçimde gidiyordu evlerine mektup. Yazarsın bir mektup. Şöyle şöyle bilgilendirme paylaşımı yapılacak. Herkesin oraya gider. Arkasına da ne yaparsın? O mektup normal geliyor. Banka reklamları, şu reklamları, bu banka reklamları. Her bankanın logosunu koyarsın arkaya. Ve onun mektupların parası da çıkar. Gelir gurbetçinin evine bir iki sene önceden orada göre de ne olduğunu ne ettiğini anlar. Herkese ulaşmış olursun. Seçimde geliyor. Onun da mucidi benim evlere mektubun yurt dışında. 2012'de kendim uygulamıştım seçim kampanyamda Finlandiya'da. Baktım şey etmedi. 2015'in Kasım ayındaki seçimlerinde millete gitti. Ondan sonraki seçimlere gitti. Neyin nasıl yapılacağını o mektubun içeriğine kadar Fikirlerimi paylaştıydım ve uyguladılar. Böyle bir şey yapılamaz mı? Yapılırdı. Arkasına bankaların karşılaştılar ya, her bankanın logosunu koy, logosu karşılığı para al, mektubu gönder. Ama niyetin ne olacak? İyi olacak. Bir de işi bileceksin. Ha sen gelmişsin milletvekili kafadan geliyor oluyorlar. İşte bilmem bir kuruluşun başında. Hiçbir şeyden haberleri yok. Protokol, protokol, protokol. Otur koltuğa yayıl. Büyük adam oldun. Ne oldu? UETD başkanı istifa etti şimdi. Diğerleri de gidecektir. Yani gurbetçi bu haliyle kimseye artık gözüne yaşına bakmaz. Emekliliği ne oldu? Kuşa dönmüş. Mini jobmuş. Yok, yok 450-500 eurodan fazla gelir kazanamazmış. 150 TL'lik cep telefon harcı 120 TL'den hatta. Ne olmuş? 2000 TL'ye çıkmış. 4 kişilik aile giderse 8000 TL telefonlarını kayıt için para verecek. Dövizli askerlik çıkmış 1000 Euro'dan 5500'e. Gurbetçiyi her taraftan vur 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 dur. Ne yaptı bu gurbetçi? Ne yaptı? Yüzlerce kilometre yol gidip oy atmaya gitti. O mektupların evlere ulaşması tam gerçekleşseydi daha da değişik olacaktı. Ne oldu? Finlandiya gibi, İsveç gibi ülkelere oylama bittikten sonra 2 hafta sonra o mektuplar ulaştı. Tabii bu Cumhurbaşkanımıza bu gitmemiş tabii. Mektuplar hazırlanıyor, postaya veriliyor ama 2 hafta sonra buradaki adreslere ulaşıyor. Niye? Beceriksizlik var. Evet. Evet arkadaşlar. Bizim gurbetçinin şu anda gurbetçiden başka dostu yok. Kendi kendimize bu işi örgütlememiz lazım. Daha iyi kendi sesimizi duyurmamız gerekiyor. Bunun da en kısa yolu ne? Böyle olaylar başımıza geliyor. Bundan sonra daha temkinli olacağız. Kendi isteklerimizi kendimiz seslendirmeye çalışacağız. Başkalarına bıraktığımız zaman ne oluyor? Kendileri oluyorlar. Maaşlarını alıyorlar. Milletvekili olmuş, birileri başkan olmuş, birileri bilmem ne olmuş. İşleri gidiyor. Adaya da oy verme sistemi olmadığı için veya bir normal seçimde gelme olmadığı için birilerine yağ çek, bir yerlere gel. Bu arada 80, amcalar yansın. 60 yıllık emek boşa gidecek. %80'i etkilenecek arkadaşlar. Ben niye böyle bakıyorum? Bak, üzülüyorum onlar için. Benim bir şeyim var mı? Benim hiçbir Türkiye'de hesabım, kitabım yok. Emekliliğimde zaten dediğim gibi emekli de olmadım. Mahkemede. Çünkü niye? Devlet yanlış yapıyor. Bizler sosyal güvenlik anlaşması bazı ülkelere Türkiye'nin yok. Bizler çift vatandaşlıkta hakkımız var. Biz burada bulunduğumuz ülkede başka, Türkiye'de başka kişiyiz. Yani orada emekliliğimiz farklı, buradaki farklı. Yok şu kadar çalışamazsın, bu kadar çalışamazsın. Yani desen ki ya Türkiye'deki emekli maaşı ne oluyor? 2000 euro kadar. 200 euro kadar. Diyor ki 450'de çalış, yurt dışında 750. 750 euroya yurt dışında kim geçinebilir?
Yurt dışında yaşıyor adam. Orada da diyor o kadar çalışıyor. 700 euro kim geçiniyor ya? Bir ev kirası 1200 euro. 2, 1 artı 1'in. Arkadaşlar Türkiye'den sallamak kolay. Buradan gidenler de oraya bir şey anlatmıyorlar. Çünkü bilmiyor. Ha, çoğu bilmiyor. Çıkıyorsun kağıttakini bile okuyamıyorlar. Görüyoruz. Ondan sonra Avrupa'da bir spiker dalga geçiyor. En sonunda milletvekili meclisinde konuştu diye. Adam dalga geçiyor. Normalde haber gibi yapmış ama dalga geçiyor. Niye düşürtüyorsunuz bu hale partiyi? Kendinizi değil, partiyi. Bu partiler üstü bir durum. Burada bütün partilerin ortaklaşa bu işe el atmaları gerekiyor. Bu da yani küçüğünden büyüğüne kadar meclisteki bütün partilerin görevi. İnşallah bu erteleme olayı olur. Hepten olması gerekiyor. Devlet dediğim gibi evlatları arasında ayrım yapmaz. Medya bizi sattı. Herkes sattı arkadaşlar. Bu olayda herkes sattı. Ama en sonunda öyle veya böyle şu anda bir ümit doğdu. Çünkü niye bu olayı Cumhurbaşkanımıza olayın mahiyetini kağıda dökerek ilettik. Çünkü gördüğümüz kadar milletvekilinin dünkü konuşması ne? Kendilerini kurtarmak. Biz bilgilendirdik diyor. Ben de ne diyorum? Siz bilgilendirmediniz diyorum. Ağustos yerine Ocak ayında bilgilendirme yapsaydınız ne olurdu? Gurbetçi Türkiye tatilde gittiği zaman işini hallederdi. Ne yapıyorlar? Kendilerini kurtarmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar böyle şeyler önden çekilmesi lazım. Herkes görevini tam yapması lazım. Evet. Helsinki'den yine hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.